Nurullah nerf yedikten sonra oynayacak ordu mu bulamıyorsunuz? Kardeş ligler geldi ama 300'ü görmüyoruz mu diyorsunuz? Ya ben efsanelikte ne güzel çatara çutara kasıyordum. Benim süper cadı falan da patladı. Ne bok yiyeceğiz mi diyorsunuz? O zaman an itibariyle doğru adrestesiniz, doğru noktadasınız sevgili golsüz kardeşlerim. Palaser'in en son yaptığı denge güncellemesinde biliyorsunuz ki Nurullah tamamen yok edildi. Bunun arkasına da çeşitli ordular falan piyasaya çıktı ama benim de dün canlı yayında test ettiğim, bugünse tam anlamıyla şiirsel anlamda oturtturduğum eksik bütün bölümlerini tamamladığımız yeni ordumuzla köy binası 13, 14, 15, 16, 17 gelirse o bile oynayacağı derecede sağlam ve hiçbir şekilde şu anda nerf yemeyen tayfayla karşınıza geldik abi. Şimdi bu kısımda fazla beklemeyelim, oyunumuza geçelim. Nasıl oynayacağınızı, nasıl ilerleyeceğinizi falan anlatacağım abi. Let's go. Biliyorsunuz ki dostlar, ben son zamanlarda birazcık Cadı'ya mainledim abi. Cadı benim yani kardeşim oldu, dostum oldu. Ama Druid nerf'inden sonra birkaç kere testini, denemesini yaptım. Güzel ve güçlü düzenlere karşı çok kötü tekte falan kaldım. Dedim ki bu ordunun içerisinde Cadı nerf yemedi, Fireball nerf yemedi, herhangi bir şekilde öfkesi, şifası, buzu bir şey yemedi. Tek bir tane nerf yiyen Nurullah vardı. O yüzden dolayı Nurullah'ların sayısını eksilterek, tamamen silmedim, sayısını eksilterek bunun yerine şifacı ekledik. Hayvanlarımızla değişikliklere gittik. Ekipman tarafını aynı bıraktık. Şimdi yeni ve güncel ordumuzda şöyle bir sistem var abi. Yeni ordumuzda bir okçu, iki goblin. Bunlar tamamen temizlik. 2 balon, 5 tane meleğimiz var. 5 meleğimizi korusun güdümlüden falan diye oyun başı kullanacağız. 2 Valkyrie, bebek ejder. Bunları eğer ki güzel oynarsa kraliyet şampiyonu ile birlikte kenardan göndereceğiz. Kraliyet şampiyonun arkasını temizleyen küçük bir birlik olacak. 2 tane Nurullah'ımızı da kesinlikle yine kraliyet şampiyonun arkasından atmalı ve kraliyet şampiyonu yürütme yapacağız. 3 duvar kırıcı, bir dev. Devimizi genelde uçan kışlaya göndermek için kullanacağız. 3 cadımızda koruyucunun picini de zaten merkez kısımdan bütün kahramanlarla birlikte göndereceğiz. Sağ tarafta büyülere baktığınızda ise 3 öfkemizin, 1 buzumuzun, 2 görünmezlik, 1 deprem, 1 iskelet büyüsü, bir de köksalımız var abi. Hatta buzumuz 2 tane pardon. Şimdi bu büyülerin içerisinde şöyle bir şey yapabilirsiniz. Benim köksal babayı alma sebebim onun içerisindeki belediye binasını sona bırakmak için ve barbar kralımızda deprem çizmesi, dikenli top bende max olduğu için orduya güzel entegre olabiliyor. Güzel bir şekilde kullanabiliyorum ama eğer ki deprem çizmesi değil dev eldiven kullanıyorsanız o zaman sizin köksal baba yerine atlamayı almanız gerekiyor. Ordunun ortada tıkanmaması için abi. Tamamen kendinize göre güncellersiniz ordudaki güçlü ve güçsüz tarafı. Klan kalesinin içerisine isterseniz full Valkyrie de alabilirsiniz, isterseniz minyon da alabilirsiniz. Şimdi karşımızda bulabildiğim en sert düzenlerden bir tanesini seçmeye çalıştım. 3 tane teklinin, 2 tane zehrin olduğu bir köy. Böyle sıkışık atlamanın kullanılması gereken bir köye atlama kullanmayacağız abi. Elimizdeki hayvan değişikliklerine bakarsanız buzul morsu koruyucumuza geldi. Atsa tekrardan kraliçeye döndü. Koruyucu tarafına yürütmemi yapacağımızdan dolayı atın küçük cam basmaları çok bir işimize yaramıyor. O yüzden dolayı savunmayı birazcık olsun yavaşlatacak buzul morsu daha güzel iş yapar. Şimdi öncelikle savaşa direkt koruyucunuzu bırakıp meleklerinizi bırakarak savaşa başlayabilirsiniz. İki tane balon gönderdim. Hemen bir güdümlü testine başlattık abi. Bu noktadan bir güdümlü, iki tane güdümlüyü çıkarttık. Temizliğe başladık. Şimdi amacımız bu kısımdaki düzende monolit, taktik avcı ve tekli cehennemin oraya direkt fireball atmak. Hem sağa hem de sola birer görünmezlik atıp fireball'u vuracağım. Beyler oyun başı dedemin temizliği güzelse, iyi bir abdest aldırırsanız yani Gandalf'ın gücüyle birlikte bu dedenin aldığı oran ordunun işini o kadar basitleştirecek ki siz bilgisayarın Telefonun, tabletin başından kalkıp tuvalete bile gitseniz, cuara içmeye bile gitseniz hiçbir şey olmayacak abi. Şimdi görünmezliğin bir tanesini şuraya bırakalım, bir tanesini şuraya bırakalım. Savaşı anlatırken patlamış olma ihtimalimiz yüksek. Çok güzel bir fireball gönderimi yaptık. Şimdi ise buradan bir tane dev gönderelim. Şuraya bir uçan kışla ve kraliçe atalım. Daha sonrasında ise buraya bir duvar kırıcı, buraya bir duvar kırıcı. Şu kısımdan da 3 tane cadımızı bırakarak savaşa başlayalım abi. Barbar kralı bıraktım. Dedem bu noktada gelmiyor abi. Dedeme bir tane şifa gönderdim. Duvar kırıcıları çok güzel attık. Yani normalde koruyucumuzun bizimle birlikte oynaması lazım. Şu anda hard bir satış dönüyor buradan. Dede gel amına koyayım aşağı, ne yapıyorsun sen orada ya? Yukarı kısma bir tane iskeletimizi gönderelim abi. Ağır savunmada böyle tekli meklinin çok yoğun olduğu yerlerde gönderin gitsin. En alt taraftan da hem ordumuzun yönünü belirlemek için hem de kaçmaması için kraliyet şampiyonu salladık. Kısımda kasırgaya yakalandık. Şuraya güzel bir tane öfke kullanıp ordumuza devam edebiliriz. Şimdi dedemin bir taraftan gitmesi bize iyi ve kötü tabii şeyler sağlıyor. Bu noktada biraz daha rahat, biraz daha sakiniz abi. Orta kısımdan hemen şuraya bir tane buz gönderelim. Kraliyet şampiyonu tarafı, ordu tarafı güzel güzel iş yapıyoruz. Şuraya bir öfke attım. Şuraya da bir tane köksal babayı fırlattım. Ağır savunma tarafını alacağız abi. Sistematik şekilde planımız hazır. Barbar Kral yeteneğini şu noktada basalım. Direkt arka tarafa kadar güzel bir hasar atalım. Kraliyet şampiyonumuz dayak yiyor abi. Şuraya bir tane kelle avcısı gönderimi yaptım. Ordumuz eğer ki normalde şifacılar beraberinde götürsek, dedem satmasaydı Klasiko, belki biraz daha güzel iş yapardık. Elde bulunan Valkyrie'yi de kenardan atıyoruz. Kraliyet şampiyonunun geldiği bölümü onunla temizliyoruz. Şimdi şuraya bir buz gönderimi yapalım. Dedem buradan güzel güzel temizliğini yapıyor. Diğer taraftan bir bebek ejderimizi, bir tane buradan askerimizi gönderdik. Son olarak 30 saniye süre kaldı. Hala elimizde bir tane öfkemiz var abi. Gördüğünüz gibi hala elimizde kraliçemizin yeteneği duruyor. Son 20 saniye kaldı. Savaşın başlangıcında birazcık olsun anlatım yaparken ordu kaydı ama kaymasına rağmen 3 tane tekli olmasına rağmen herhangi bir şekilde yine zorlanmıyor. Yine süper cadı tarafı iyi gidiyor ve süper cadı öyle bir şey ki abi senin yani şu anda belediye bina 13 ve üzeri ise bu askeri sen her türlü kullanabilir ve oynayabilirsin. O yüzden dolayı genele hitap eden bir asker, oynaması da basit yani. Mesela süper atıcıdan çok daha basit çünkü çıkarttığı iskeletler ha deyince ölmüyor ve direkt target alınamayan bir hedef. O yüzden dolayı da ben çok seviyorum abi. Şimdi ise hatırlarsanız en son yaptığımız turnuva maçında 3 yemeyip bizlere galibiyet getiren düzenimi aldım. Yukarı taraftan güzel bir tane koruyucu dedemizle fireball verimi alacağız. Alt taraftan uçan kışla herhangi bir buradan ya da buradan. Daha sonrasında ise üçümüzü atacağız. Şimdi koruyucunun tam dik bir şekilde bakması önemli. Çünkü merkez tam böyle büyük kulesinin üzerine doğru fireball atmayı istiyorum abi. Şimdi çıkan iskeletleri temizledik. Buradaki savunmaları temizliyoruz. Tesla'ya vurduğumuz an dedeme güzel bir şekilde abi buradan yeteneği basacağım. Buradan bir görünmezlik, buradan bir fireball. Orta kısma direkt geldi. Attım depremi. Burası otomatikman yıkıldı. Şimdi en alt kısımdan şuraya bir uçan kışla gönderimi. Şuradansa 3 tane askerimizi, cadımızı gönderdik. İskeletimizi gönderdik. Barbar kralı gönderdik. Bu kısımdan bir tane kardeşimizi attık. İki duvar kırıcı. Buraya bir tane iskelet kelle avcısını falan gönderdik. Şimdi sağlam bir şekilde savaşa başladık. Attık abi bir tane buzu. Giriş tarafta seken toplardır, savunmalardır. Birazcık bizlere vuracak. O yüzden dolayı göndereceğiz abi birkaç tane büyümüzü. Son bir duvar kırıcım daha var. Onu da attım. Rakip barbar kral tarafını temizliyoruz. Hava savunması gayet güzel bir şekilde bizim balonlarımızı hedef aldı. Ordunun temizlik kısmı güzel bir şekilde birleştirildi. Ortaya doğru giriyoruz abi. Bu noktada elimize bir tane iskelet aldık. Şuraya gönderdik. Şuraya bir tane görünmezlik attık. Şu kısma bir Öfke patlattı. En alttan da kraliyet şampiyonunu gönderdik. Temizliğe devam ettik abi. Bu noktada ordumuz gayet güzel bir şekilde verim aldı. Orta kısımda belediye binasına geldik. Monoliti devirdik. Köksala attık. Bak çok iyi gidiyoruz. Ki Nurullah'ımızı gönderdik. Şimdi kraliyet şampiyonuyla da Nurullah birleştirdik abi. Cadılarımız bu kısımda kraliçeyle, kraliyet şampiyonuyla vesaire birleşmiş durumda. En üst taraftan güzel güzel ilerliyor ordumuz. Şuraya bir tane öfke attık. Kraliyet şampiyonumuzun yeteneğini kaybettik. Orayı komple temizleyeceğiz. Şuraya da bir tane buz attık. Elimizde kullanabileceğimiz bütün her şeyi gönderdik abi. Şimdi belediye binası açıldı. Hazır kraliyet şampiyonumuz oradayken belediye binasını da aldık. Şimdi en üst taraftan bir devimizi gönderdik. Alt taraftan iki tane şu kardeşimizi, bir tane bebek ejderimizi salladık. 56 saniye süremiz kaldı. Üçümüzü de almış olduk abi. Ordu tarafında hala şu anda kraliçemizin yeteneği, öfkemiz vesaire duruyor. Yani süremiz yettiği sürece herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız abi. Elimizde bulunan bütün birimleri de artık buradan gönderebilirim, basabilirim. Kraliçemizin ne kadar erken yukarıya gelirse o kadar iyi olacak. Tam gidiş yolumuza güzel bir tane öfke attım. Valkyrie'ler tekleyip tekleyip ilerleyecek. Kraliçemizin yeteneğini bastım. Kısımda seken top tarafına iki tane vurdu. Valkyrie'ler yukarıdan temizliğini yaptı. Son 10 saniye kalasında da üçümüz gelecek. Benim sevdiğim bir düzen abi bu düzen ama bu düzene karşı da herhangi bir şekilde sıkıntı olmuyor. Yine aynı sistemde öncesinde bir fireball temizliği yaparsınız. Duruma göre tabi görünmezliklerinizi istediğiniz kadar iki tanesini de kullanın ya da bir tanesiyle alabiliyorsanız alın. Daha sonrasında uçan kışlamız kraliçemizle ordumuzu birleştirmek için küçük bir temizlik yapalım. Arkasında ise yine ordu kaymasın diye kraliçe şampiyonunu elde bulunan iki tane Nurullah'la birlikte gönderelim. Böyle yaptığınızda ve bu büyüleri kullandığınızda sıkıntılı olan düzenlere karşı bile aşırı derecede zorlanmıyorsunuz. Yeni dönemdeki ligde denenebilir. Ben bundan sonraki canlı yayınlarda full bu orduyu artık spamlarım. Sevgili Ghost kardeşlerim, yine ne kadar saçma ordular varsa .com'dan bulduğumuz ordularla birlikte umarım ligi size atlattırabileceğiz. Mantığı zaten az çok biliyordunuz. Birazcık olsun küçük değişikliklerle oyun tarzına az bir değiştirdik mi iş tamamdır. Artık bundan sonraki boş yapma ne anlatıyorsun yaprağım adlı videolarda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Jojo sildiğinizde beğeni atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz abi. Let's go.